Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi beş Taksim yüz yetmiş beş bin üç yüz otuz beş ihale kayıt numaralı Çeşitli Mahallelerin Cadde ve Sokaklarına Kaldırım Yaptırılması İşi. İhalemize teklif veren istekli sayısı dokuz, sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Yılbar İnşaat Mühendislik Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İkinci sıradaki istekli Esmak Madencilik Turizm İnşaat Otomotiv Akaryakıt ve Taşımacılık Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Üçüncü sıradaki istekli Tuna Asfalt İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Yeni Mühendislik İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi İş Ortaklığı. Dördüncü sıra M R K Yol Yapı İnşaat Taahhüt Anonim Şirketi. Beşinci sıra Alakavuk İnşaat Mühendislik Mimarlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Altıncı sıra Erdinç Peker. Yedinci sıra Hasan Akgün Peyzaj İnşaat Hafriyat Nakliyat Petrol Ürünleri Endüstriyel Makine Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Sekizinci sıra Akbaba Taahhüt İnşaat İmalat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Dokuzuncu sıra Ervan Yapı İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti altmış iki milyon iki yüz doksan beş bin dört yüz doksan Türk Lirası. İhalemiz elektronik ihale olması sebebiyle teklifleri EKAP üzerinden açacağız. Birinci sıradaki istekli Yılbar İnşaat Mühendislik Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. yetmiş altı milyon beş yüz altmış sekiz bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. yetmiş altı milyon beş yüz altmış sekiz bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı iki milyon iki yüz doksan yedi bin kırk Türk Lirası. İstekli iki milyon dört yüz bin T L tutarında elektronik geçici teminat sunmuş olup on altı sıfır altı iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerliliği var. İkinci sıradaki istekli Esmak Madencilik, Turizm, İnşaat, Otomotiv, Akaryakıt Taşımacılık, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi.
Teklifini okuyorum. elli iki milyon beş yüz doksan bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. elli iki milyon beş yüz doksan bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı bir milyon beş yüz yetmiş yedi bin yedi yüz Türk Lirası. İstekli bir milyon yedi yüz elli bin T L tutarında on sıfır altı iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Üçüncü sıradaki istekli Tuna Asfalt İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile Yeni Mühendislik İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi İş Ortaklığı kırk üç milyon altı yüz doksan altı bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. kırk üç milyon altı yüz doksan altı bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı bir milyon üç yüz on bin sekiz yüz seksen Türk Lirası. İstekli bir milyon beş yüz bin T L tutarında otuz sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Dördüncü sıradaki istekli M R K Yol Yapı İnşaat Taahhüt Anonim Şirketi kırk altı milyon yedi yüz on üç bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. kırk altı milyon yedi yüz on üç bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı bir milyon dört yüz bir bin üç yüz doksan Türk Lirası. İstekli bir milyon beş yüz bin T L tutarında on sıfır altı iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Beşinci sıradaki istekli Alakavuk İnşaat Mühendislik Mimarlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi elli dört milyon altı yüz bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum, elli dört milyon altı yüz bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı bir milyon altı yüz otuz sekiz bin Türk Lirası. İstekli bir milyon yedi yüz elli bin T L tutarında on sıfır altı iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. altıncı sıradaki istekli Erdinç Peker elli dört milyon iki yüz seksen bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum, elli dört milyon iki yüz seksen bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı bir milyon altı yüz yirmi sekiz bin dört yüz Türk Lirası. İstekli bir milyon sekiz yüz bin T L tutarında on bir sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. yedinci sıradaki istekli Hasan Akgün Peyzaj, İnşaat, Hafriyat, Nakliyat, Petrol Ürünleri, Endüstriyel Makine Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi kırk bir milyon sekiz yüz altmış dört bin beş yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. kırk bir milyon sekiz yüz altmış dört bin beş yüz Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı bir milyon iki yüz elli beş bin dokuz yüz otuz beş Türk Lirası. İstekli bir milyon üç yüz elli bin T L tutarında sekiz yedi iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. sekizinci sıradaki istekli Akbaba Taahhüt İnşaat İmalat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kırk milyon dokuz yüz altmış beş bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. kırk milyon dokuz yüz altmış beş bin Türk Lirası.
İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı bir milyon iki yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz elli Türk Lirası. İstekli iki milyon yüz bin T L tutarında otuz sıfır altı iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. dokuzuncu sıradaki son istekli Ervan Yapı İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi kırk sekiz milyon üç yüz altmış bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum, kırk sekiz milyon üç yüz altmış bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı bir milyon dört yüz elli bin sekiz yüz Türk Lirası. İstekli bir milyon beş yüz bin T L tutarında on sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Gerekli değerlendirme komisyonumuzca tamamlandıktan sonra kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden isteklilere bildirilecektir. Katılım